Merhaba arkadaşlar, ben İsmail Akyüz. Arkadaşlar soruyor, keçi boynuzu çayını nasıl yapıyorsun? Şimdi ben e, ortalama senede e, yani e, annem gel, baba yani dede ve e, torunlar, e, kardeşlerimle beraber senede elli kilo civarında keçi boynuzu tüketiriz. E, birçok arkadaş soruyor, bunu sen nasıl kullanıyorsun, bunun çayını nasıl yapıyorsun, faydaları nelerdir? Bunu hazırlarken e, nasıl yaptığımı, nasıl tükettiğimi, e, tüketim avantajlarını söyleyeceğim. Çok lezzetli bir e, içecek oluyor e, doğru hazırlandıktan sonra. Bunun için e, gerekli malzemeler cezve. Zaten normal hepimizin evinde bulunan bir cezve ve keçi boynuzları. Artı ben e, parçalanması için keçi, keçi boynuzu sert bir e, gıdadır. Nasıl kestiğimi, parça parça nasıl yaptığımı anlatacağım sizlere. E, başlayalım isterseniz. Şimdi bakın e, bu kırıcının, ceviz kırıcısının şuradan boşluğu var. İsterseniz şu tarafı, isterseniz öbür tarafı kullanabiliyorsunuz. Şu şekilde iki dakika kesebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Normalde elinizle parçaladığınız zaman biraz zahmetli oluyor. Bunun için gerekli olan e, keçi, ideal keçi boynuzu nasıl olmalı? Bakın içinde balı bile gözüküyor. E, kalın olacak. Artı bunu sürekli dondurucuda bırakacaksınız. E, eğer sürekli dondurucuda bırakacak yeriniz yoksa birkaç gün beklettikten sonra her yirmi gün arayla bir arada dışarıda bırakabilirsiniz. Biz o şekilde yapıyoruz. Bunun çayı için gerekli olan malzemeyi söyleyeyim. Cezve ortalama bir litre civarında koyuyorsunuz. bir litre su ekleyeceğiz biraz sonra. Ee, ekleyeceğimiz su direkt e, damlanacağından içilebilir su olacak. E, sıcak su ekliyorum üzerine. Daha sonra kaynatacağız. Aşama aşama anlatacağım arkadaşlar. Bunları beraber parçalayalım. E, parçalarken de bunun faydasını anlatacağım sizlere. E, şimdi biz bunu niye tüketiyoruz evimizde? E, öncelikle e, bir e, gelenek haline gelmiş bizim evde. E, mesela misafirimiz geldiği zaman e, keçi boynuzu çayı ikram ederiz ve bunun çayını biz sıcak değil genelde soğuk içeriz. Bu şekilde bakın parçalayıp atabiliyorum. E, bunu çocuklara nasıl içiriyoruz? Normalde çocuklar biliyorsunuz hazır meyve suları içiyorlar. Küçük çocuklarımıza nasıl veriyoruz? E, meyve suyu istedikleri zaman meyve suyunu e, içirirmiş gibi. Yani çocukları kandırıyoruz aslında bir, bir nevi. Şu şekilde. Ee, bunun için kaç tane keçi boynuzu? Onun da tarifini yazayım. Ee, yazdırayım sizlere. Ee, bir litrelik suya aşağı yukarı on ile on beş arasında değişiyor e, keçi boynuzu sayısı. Çünkü her keçi boynuzunun e, kıvamı aynı değil. Uzunluğu aynı değil. E, ben e, bir litreye on iki parça koyuyorum. Bunlar etli ve kaliteli keçi boynuzları. E, artı toptan aldığı zaman uygun fiyata geliyor. Yani fiyatı on beş ile otuz arasında değişiyor bunların fiyatı. Ee, Eğer bunun tatlı olmasını istiyorsanız bak bu şekilde parçalıyoruz. Eğer bunun tatlı olmasını istiyorsanız, ki tatlı olan daha lezzetlidir. E, şimdi şeker hastalığı olanların e, çok tatlı yapmaması gerekiyor. E, çünkü e, armut yediğinizde bile e, şekeri hastalığı olan kişilerin olumsuz etkilendiklerini biliyorum. Bu diğer gıdalarla e, aynı şekilde alakalıdır. E, ben ortalama bu, bu tür, şimdi ölçü vereyim, bunu parçalayayım ilk önce. Şimdi keçi boynuzu kurtlanmaya meyilli bir e, gıda. İçinde illaki kurt oluşuyor. E, bunu önlemek için işte dondurucuya koyuyoruz. Dondurucuda koyduğunuz zaman o kurt yumurtaları çıkmıyor. E, bakın bu şekilde aşağı yukarı on beş santim uzunluğunda e, keçi boynuzları etli olacak. Kalite keçi boynuzları böyle olur. E, bunlardan on iki tane ekliyoruz. Ve parçalayacağınız her parça aşağı yukarı bir baş parmağı büyüklüğünde olsun. Daha küçük parçalayabilirsiniz, daha iyi olur. Ee, bunu biz biraz sonra ortalama on beş dakika boyunca kaynatacağız. on beş dakika kaynattıktan sonra, on on beş dakika civarında kaynattıktan sonra üzerinizi kapatacağız ve bir kenarda bırakacağız ılıyana kadar. Ilıdıktan sonra bunu ben yaz sıcaklarında soğuk meşrubat niyetine içtiğim için, çocuklara içirdiğimiz için buzdolabına koyuyoruz. Soğuk içiyoruz yazın. Ama kışın oda sıcaklığında bekletirsiniz. Ee, hiçbir zararı olmaz. Çok çok faydası var. Faydası ne, nedir diye soracaksanız, bunun faydası ne? Keçi boynuzunun ne faydasını görüyorsun? Ne amaçla tüketiyorsun? Şimdi keçi boynuzunu biz e, kışın daha sık tüketiyoruz. Özellikle bunu söyleyeyim. Bunun sebebi çocukların bronşları için, ciğerleri için, hastalıklara karşı daha dirençli oluyor çocuklar. Enerji için, enerji verici bir özelliği var. Ee, şimdi e, sadece kendi ihtiyaçlarımız için değil, e, çocuklar için de, büyükler için de enerji verdiği için, e, artı keçi boynuzunun faydalarını e, araştırdığınız zaman bilirsiniz. Ben mesela sürekli bayağı çalışan bir insanım, bayağı aktif bir insanım. E, arıcılık yapıyorum bir sürü arkadaşım bildiği üzere. E, kovan sayım beni aşmış. Bu zamanda iki iş yapmak zorunda kalıyoruz. Hem restoran işi hem e, arılara bakıyorum. Kovan sayım beni aşmış. E, mecburen yani bu şartlarda, bu zamanınki şartlarda iki iş yapmak zorunda kalıyorsunuz. Ekstra enerjiye ihtiyaç duyduğum zaman keçi boynuzu kullanıyorum. Dediğim gibi bronşlara çok iyi gelir. E, cinsel ihtiyaç için e, tüketen bir sürü insan var. Yani e, ayıp bir şey değildir. E, insanın ihtiyacı olan bir şeydir bu. Bu amaçla da tüketen var. E, dediğim gibi bayağı faydası var. E, kansızlık mesela. E, kansızlık, kansızlığı olan kişilerin içerisindeki demir, çinko ve potasyumdan dolayı e, kansızlığa çok iyi geliyor bu. E, adet e, sancılarına da iyi geliyor.
Başka neye geliyor? Ee, aklıma yani ben genelde kendim için enerji amaçlı tüketiyorum. Çocuklara tükettirmemdeki sebep dediğim gibi bu kış, bu soğuklarda özellikle sonbaharın soğukları çok hasta ediyor. Yani kış bir geçiş dönemidir. Vücut e, yaz sıcaklarına alışmış ve siz gece uyurken pencereleri camında açık unutabilirsiniz. E, sıcaktan uyuyamıyor olabilirsiniz ama sabaha doğru çok soğuk oluyor. O soğuk sizi yakaladığı zaman siz uyurken e, bayağı olumsuz etkiliyor sizi. Şimdi e, bunu bu şekilde koyduk. Benim bu cezvem e, tam dolu olarak e, bir buçuk litre oluyor. Ben tam doldurmuyorum çünkü burada bir deliği var cezvenin. Şurasına kadar dolduracağım. Yani ortalama bir litre dolduracağım. Bunu işlemin hızlı olması için ne yapıyoruz? Bakın bu şekilde parçaladım. E, sohbet etmeden olsaydı daha kısa sürede olacak. Bakın cezvenin cezveyi buraya koydum ve e, sıcak suyu açacağım. Aslında bunu bu görsel sunmamıza gerek yoktu ama e, sebilden direkt sıcak suyu ekliyorum. Çünkü kaynatılacak ya, sürenin daha kısa olması için. Ha bu arada ben size söylemeyi unuttum. Ben bunları yıkamıştım. E, yıkayıp bir kenarda koydum. O şekilde ekledim. Yani yıkadıktan sonra kurutmanıza gerek yok. Bu şekilde dolduruyorsun sıcak su. Doldurduktan sonra kaynatacağız ve tüketeceğiz. İsterseniz kaynatmaya kadar e, videonun uzun olmaması için durdurayım videoyu şimdi. Evet arkadaşlar, cezvemizin altını açtık. Bu şekilde kaynayacak. Kaynadıktan sonra yani saat ayarlayacaksınız, on beş dakika civarında kaynayacak. Böyle fokur fokur olacak. Fokur fokur olduktan sonra bunu bir kenara alacaksınız. Ee, cezvenin kapağını kapatacaksınız. Ee, on beş dakika burada kaynamadan sonra kenarda koyacaksınız. Ilıdıktan sonra, yani genelde bu işlem ertesi gün oluyor. Ertesi gün e, ılıyor. Yaz sıcaklarında soğuk meşrubat olarak içeceksiniz. Öyle faydalı ki, öyle lezzetli ki e, yani bir defa yaptığınız mı sürekli bulundurmak e, ihtiyacı bulunacaksınız. Ha bunu nasıl içeceğiz onu da söyleyeyim. İçeceğiniz zaman direkt bu şekilde, yani süzme işlemi olmadan kaynama noktasına e, ulaşmaya başladı. E, bunu siz hani süzmeden direkt olduğu gibi döküyorsunuz ve ertesi gün e, ertesi gün içildiği zaman e, tam pekişme noktasına vardıktan sonra e, içerken ta, e, daha lezzetli olduğunu hissedeceksiniz. Şimdi anında kaynayıp sıcak içerseniz tamamen pekişmemiş. İçindeki sıvı e, suya karışmadığı için, almadığı için pek fazla bir şey hissetmeyebilirsiniz. Ama ertesi gün içtiğiniz zaman e, daha çok e, hissedeceksiniz e, lezzetini. E, bu şu an benim yaptığım ne kadar sürelik bir işlem? Aşağı yukarı üç dört günlük bir ihtiyaçtır. üç dört gün e, boyunca ben de şu an e, havalar gündüzleri e, e, sıcak olduğu için, soğuk tüketeceğimiz için ben bunu buzdolabında koyuyorum. Yani siz bu şekilde bir haftalık yapabilirsiniz. Bozulmaz çünkü kaynıyor bu. Ha, kaynadıktan sonra faydası gider şeklinde düşünmeyin. Sert bir madde olduğu için illaki kaynaması lazım. Birçok kaynakta kaynatılması gerektiğini söylüyor. E, faydalarıyla ilgili daha önce söylemiştim. E, ciğerlere iyi geliyor, balgam sökücü. Çocuk ve yetişkinlerde ishale karşı yine e, ishal varsa ishale karşı kullanılıyor. Keçi boynuzu çayı bağırsaklardaki parazitleri öldürüyor. Sindirim, sindirime yardımcı oluyor. Daha e, işte bahsettiğim gibi çinko, potasyum ve demir ile kan hücrelerinin yapımında etkili ol, olduğu bilinen keçi boynuzu aşırı kilo kaybı ve kansızlık, demir tedavisinde de etkili. Prostat enfeksiyonları, prostatta oluşan enfeksiyonlara karşı çok iyi. E, kemiklerin güçlenmesine yardımcı oluyor. Kemik erimesine karşı bayağı faydası var. E, bunun gibi bir sürü faydası var. Evinizde bulunan bir çay olsun. Yani çocuklarınıza meyve suyu getirdim şeklinde. Yani o marketteki meyve sularından çok çok daha iyi ve çok lezzetli. Siz bunun daha fazla tatlı, olma, tatlı olmasını istiyorsanız birkaç keçi boynuzu yani günden güne yaptıkça öğreneceksiniz zaten. Bunu bir haftalık yapabilirsiniz. Daha büyük bir cezvede yapabilirsiniz. Bir haftalık yapabilirsiniz her gün yapmamak için. Bozulmuyor arkadaşlar. Her gün tüketebiliyorsunuz. Hem faydasını görüyorsunuz hem de e, lezzetli bir e, gıdayı tüketmiş olursunuz. Bakın kaynama noktasına geldi. Kaynama noktasından dediğim gibi tekrar ediyorum. Kaynama noktasından on beş dakika sonra cezve ya da herhangi bir şey üzerine bırakırsınız. Kenara koyarsınız. Ertesi gün buzdolabına koyarsınız. Ya, e, dediğim gibi buzdolabına koyma amacım e, bir dururiyet değildir. E, yazın yani havaların hala gündüzleri sıcak olmasından dolayıdır. Siz e, serin bir odada bırakabilirsiniz. Gün, e, oda sıcaklığında bırakabilirsiniz. E, sanırım daha fazla bekletmeye gerek yok. Yani kaynama noktasını izlemeye gerek yok. E, diğer anlattıklarımı da saymamaya gerek yok. Ne kadar tüketebilirsiniz? Her gün e, bir su bardağı kadar tüketebilirsiniz. Su bardağı dediğim şu çay bardaklarının büyüğü şu şekilde. Yani iki çay bardağı tüketebilirsiniz günde. O şekilde tüketebilirsiniz. Afiyet, şifa olsun efendim. Kendinize iyi bakın.